Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ne güzel vurdum be. Yine ZULA MOBİLE'deyiz dostlar. Bakalım bugünkü bölümümüzde, bugünkü serimizde ne yapacağız? Buradan gelen var lan bu arada. %1 milyar var. Oğlum sağda mı? Hop! Lan lan lan. Du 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 du. Oy çok temiz, çok temiz, çok temiz, tamam. Güzel gidiyoruz, tek başımızdayız. Abo, yapacak bir şey yok dostlar. Bu arada şöyle videomuzu geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz diyelim. Şuradan bir bomba deneyeceğim. Bir Kobe Bryant'ımız var mı? Bir Kobe Bryant'ımız var ya ama çok uzak. Yani belki almaz. Aa! Lan! Lan! Hop hadi bakayım. Allah'a emanet kankam da. Diğer reis. Diğer reisten ses yok. Evet şu an ses yok arkadaşlar diğer adamdan. O yüzden direkt bombayı kuruyorum. Belki AFK falandır. Direkt hallederiz onu da. Yani Allah belanı versin. Ne yapıyorsun lan orada? Ah lan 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 lan. Bak bak şimdi taktiğe bak.
Brixton bully, slide with a body, man hold two from the woody.
Hop oy.
Saru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie.
<laughs> Oğlum tam kafadan ya abi, bak bu var ya 10.000 IQ yani. Bunları hesapladım dostlar. Yani var ya oğlum çok iyi oynadık ha ilk elden. Bir like'ınızı aldım mı şimdiden, hadi bakayım. Yani dostlar bakalım bu elimizde ne yapacağız da çok güzel başladık ha. Bu güzel vuruş sizlere hediye olsun dostlar, bakalım. Yani güzeldi yani, o headshot beni benden aldı zaten. Bombayı biraz yamuk attım. Lan öldü diye bıraktım, sola çektim ya 30. Allah'ım ya Rabbim, bak öldü diye bıraktım, eğimi sola çektim ama olmadı be. Neyse yapacak bir şey yok, sağlık olsun dostlar. Bu arada dostlar sizler nasılsınız be, hayat nasıl gidiyor, okul nasıl gidiyor diyelim, yorumlarda yazın da biraz sohbet edek be valla. Arkadaşlar bu aralar ya aslında size Safranbolu değil de Çin bahçelerinde artık gameplay atacaktım arkadaşlar. Yani özledim. Yani sizler de özlemişsinizdir büyük ihtimalle. Şöyle bir B atayım. Yani o yüzden Çin bahçelerinde bir gameplay atacaktım dostlar ama ya abi oyunun kullanıcı sayısı o kadar azalmış ki Çin bahçesinde oyun bulmuyor dostlar, yani böyle söyleyeyim. Yani oyuncu yok abi, Çin bahçesi bitmiş yani. Zaten günlük 500'den fazla oyuncusunun girdiğini düşünmüyorum ZULA MOBİLE'e. Yani İran'ı falan katmıyorum ama yani cidden bu oyunda hayvan gibi bir düşüş var dostlar yani. Yani pek bilmiyorum ama yani ciddi anlamda yıkık abi, oyun bitmiş artık ya vallahi dostlar. Yani ne teklif geliyor, ne güzel şeyler, ne güncelleme yani. Ya teklif olsun, güncelleme olsun hiçbir şey gelmiyor. Oyunu resmen kendi haline bırakmışlar yani. İran'dakiler yine oynuyor az bir şey. Yani bakalım abi, oyun çok kötü gidiyor. Neyse şu PUBG New State Ekim ayında çıkacak, Allah'a şükürler olsun ki. Yani ona geçeceğiz. Daha büyük hedeflerimiz var dostlar. Daha büyük hayallerimiz var. Bakalım hepsini gerçekleştirebileceğiz mi? İnşallah bu bomba çok güzeldi bu arada. İnşallah gerçekleştiririz bu hayallerimizi. Yani göreceksiniz arkadaşlar zaten şu New State bir çıksa. Bakalım abi ya, her şey bakalım ya, her şey Her şey nasipte varsa
Nasip de varsa. Bu kadar.
dostlar yani beklemedeyiz. Bu arada şurada adam var bence. Ona bir bıçak atsam diyeceğim, atamayacağım. Dur dur dur, atar mıyım? Atar mıyım? Karambitli velet. Karambitli velet. Lan lan lan, pingim var. Pingim var kanka, pingim var.
Silahı kasap bıçağı çekti. Kasap bu adam. Kesecek beni. Ben uzuyorum.
Oy temiz temiz temiz. Tamam, çok iyi çok iyi. Yani bakalım arkadaşlar, yani bakalım. PUBG New State ayın 31'ine kadar çıkması bekleniyor çünkü Cadılar Bayramı'na özel bir hazırlıkları falan var. Yani bu hazırlığı bize gösterebilmeleri için de 31 Ekim'den daha öncesi bir tarihte oyunun herkese açılması gerekiyor dostlar. O yüzden benim tahminim 15'inde falan kesinlikle PUBG New State indirilebilir hale gelecek gibime geliyor. Yani dostlar bakalım, daha güzel şeyler olacaktır umarım. O zaman da hayvan gibi canlı yayınlarımız falan olur. Yani baksanız abi, Zula Mobile'de Çin bahçesi haritasına bile giremiyorum abi. Ben ne yapayım abi? Video çıkartamıyorum ya valla. Yani çekebileceğim tüm videoları sizlere çektim zaten arkadaşlar. Yani bakalım, siz de çok güzelce izlediniz, like'ınızı attınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben bir kill daha alırım buradan. Tamam, bir kill daha aldık. Sıkıntı yok. Bombaya patlayacağız ama yapacak bir şey yok dostlar. Bakalım abi, konuşurken maç 3-0 olmuş. El çok hızlı biterse belki bir el daha ekleriz yani sonuna. Böyle bir gemi haritası falan. Yani sizler de böyle yorumlara yazın abi. Sohbet açın arkadaşlar yani. Ne düşünüyorsunuz? New State gelecek falan. Sen bir göster, direkt öldün. Öldün. Hadi bakayım, güle güle. Yani dediğim gibi dostlar, sizlerden de bir iki yorum falan bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz falan. Yani abi Çin bahçesi haritasında size video çıkartamıyorum. O derece anlamadım. Ah be, ölüyorduk az daha. Yani giriyorum, oyuncu yok abi. Oyuncu bulmuyor bir türlü yani Çin bahçesinde. Yani diyeceklerim bu kadar. Sen de gel. Biri daha var. Yani dediklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. La şunu bir atayım, ben öyle direkt rush atacağım oraya. Ben burada bekleyemiyorum. Noskop yer mi? Hop lan. Lan yemedim mi be? Tüh be. 3 kişi çok güzel oğlum. Mükemmel oynuyoruz bu arada ha. Konuşmaya falan daldık ama efsane gidiyoruz. Ardından da bir gemi yapıştırırız arkadaşlar video çok kısa olursa. Hani bakalım nasipte varsa diyelim dostlar. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, okul nasıl gidiyor be? Şöyle oynayalım. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir taktik de vereyim. Ana midlerinde adam var. Bizim adam hasar yedi. Şuradan bombayı atıyorsunuz, kesin bir kill. Hadi bakayım. Aa gelmedi lan. Tüh, gelseydi güzel olur. Aa alt var. Alt var lan. Seni gördüm, öldüm mü? Aa ölmedi. Hop çok güzel. Double attım lan. Abi çok güzel vurdum ha Oğul'a. Efsaneydi. Yani görüyorsunuz arkadaşlar yani bakalım. Mid var, dur dur, geri dönmem lazım şuradan. Glock oynamam yok mu? Ya da bıçak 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 gel. Gel bıçak gel. Hop. Hop lan.
Lan. Lan lan lan. Lan dur adam. Aa dur lan, tanıdı tanıdı. Oo selamünaleyküm kardeşim. Ne haber, bunun adı ne? Kanka selamlar. Gel bıçak bıçak gel. Gel kanka bıçak gel. Hop. Lan gel. Ha tamam, geliyor geliyor. Hop. Allah'a emanet ol kankam. Allah'a emanet ol, seviliyorsun valla. Görüşürüz. Umarım videoyu da izliyordur. Bakalım izliyor mu? 5-0 oldu arkadaşlar. O zaman hemen şöyle gemi haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız bulundu. Hadi bakayım gemide de neler yapacağız görelim. Gemide son büyük güncelleme diyeyim daha doğrusu. O güncellemeyle beraber yenilendi dostlar. Yeni gemi yani herkes biliyordur, oynayanlar falan filan. Neyse ben size bunu niye diyorum bilmiyorum ama öyle yani, güzel oldu gemide. Abi alttan gelen yok mu lan? Aa, alttan var. Hop kankam selamlar. Hadi bakayım. Emran TV işte hepinize iyi oyunlar diler. Arkandan geliyor. Biri de arkamdan geliyordur. Lan. Bu bizdenmiş. Aa lan, oğlum ne oluyor? Dur dur, bıçak şov bıçak şov. Bıçak şov çok güzel. Dur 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 dur, bıçak şov. Bıçak şov bıçak şov çok güzel. Pus abi pus abi burada. Bak bak şimdi. Hop bıçak şov. Hop bıçak şov. Hop lan dur. Hop bıçak. Lan bıçak bıçak. Çok güzel. Bıçak reisiz be. Vallahi bıçak reisiz arkadaşlar. Biliyoruz bu oyunu ya. Dur lan, ben değilim. Ben değilim. Ben başkasıyım. Ah be. Emre DNL. DLN'ymiş pardon. Yani bakalım dostlar, yani dediğim gibi çok güzel ilerliyoruz şu anda. Videoda güzel gidiyor. 10'a 3'lük bir skor var. Cidden güzel. Karambit tek atıyor ama kelebek maalesef tek atmıyor da. Kelebek niye tek atmaz be? Kelebek çok güzel bıçak. Lan oğlum düştüm lan. Aa şuradan gelen var. Ses var. Biraz ses var. Seni alayım şöyle. Sonra sen geç. Sen geç. Lan. Aa kilim çalındı. Aa kilim çalındı. Lan oğlum ne kadar hızlı hareket ediyor. Ya da ben mi alışmamışım? Aşırı hızlı hareket etmedi mi dostlar biraz önce ya? Bence çok fazla hareket etti. Burada adam var. Hop lan. Lan adam yok. Abi adam da... Aa iki kişilermiş lan. Aga be. Aga be. Yapacak bir şey yok dostlar. 16'ya 7 gidiyor skor. Çok güzel. Ne diyor? Ateş nasıl Ne?
Amogus.
Ateş nasıl ediliyor mu? Oğlum bu ciddi mi bu? Aga oyunu bilmeyen kardeşlerimiz var ama olabilir yani de. Abi bir oyunda yani silah oyununda da yani FPS oyununda da ateş nasıl ediliyor diye sormazsın kankam ya. Beni gördün mü? Yok. Beni görsen de vurabildin mi? Yok. Hadi bakayım, Allah'a emanet. Oh lan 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 dur. Lan dur, arka arkaya gidiyoruz. Lan canında bir be Mika. Yapma be Mika. Oğlum şu sandalye niye böyle oldu ha? Tamam şöyle şu an çok rahatım. Şöyle hemen ilerleyelim. 24'e 11 kesinlikle bizde arkadaşlar zaten maç. Bakalım. Yani şu bir bombayla toplu katliam atmak istiyorum ya. Şu aha dur, şuradan bir bombayı attım. Gelir misiniz oraya? Ay çok güzel hesaplama. Çok güzel 1500 IQ. Arkam var, arkam var. Hop sen de gel. Sen de oğlum dur, arkadakini almam lazım.
Seni aldım. Seni alamadım. Aga be, aga be XRL. Bakalım kaça kaç? 14'e 4 gidiyoruz. Güzel. Güzel dostlar, hemen şöyle ilerleyelim. XRL'mizde de transform var. Yani XRL'ye en çok yakışan desem bence transform arkadaşlar. Yani bana soracak olursanız transform derim. Gerçekten güzel bir desen. Yani hakkını veriyor dostlar. Çok güzel bir bombayı daha çıkarttık. Hop. Lan lan lan, dur dur dur. Aa lan aga be, yapacak bir şey yok tabi. AWP değil oğlum, maç bitecek lan, 40 olmuşuz. Yapacak bir şey var mı? Yok. O yüzden AWP çekmeyeceğiz dostlar. Yani umarım sizlere seyir zevki yüksek güzel bir maç sunmuşumdur. Yani sunduysam da yorumlarda artık belirtirsiniz arkadaşlar. Yani istekleriniz varsa onları da yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Yani onları da yapmaya çalışıyorum. Zaten şu an video kıtlığı var arkadaşlar. Konsept yok yani. Videolar hepsi bitmiş durumda. Video yok yani açıkçası. Hepsini çektim abi. 120 videom var lan Zula ile ilgili. Yani ben daha size ne çekeyim dostlar? Yani bilmiyorum ama sizler de böyle biraz yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Neyse şu maçı artık bitirelim. Asist kralıyız, tamam. Şu kilidi alıp maçı bitirelim dostlar. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Yine asist kralı olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim dostlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar.